Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerdeyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Erkan Meriç'in hiçbir dizide rol alması bazı dedikodulara sebep olmuş arkadaşlar ve bu onu çok üzmüş. Bunun için fanları ona destek olmuşlar ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Erkan Meriç'e teklifler geliyor fakat Erkan Meriç yeni projelerde her şeyin iyisini, güzelini arıyor ve şunları yazmışlar arkadaşlar fanları: Umudunu ve inancını asla yitirme. Arkadaşlar, Erkan Meriç'e bildiğiniz gibi fanlar çok, onu sevenler çok ve onu yeni bir projede çok iyi bir dizide olacağına inanıyorlar ve Erkan Meriç'in bunun için seçimini değerlendirmesi, yani çok güzel bir seçim yapmasını istiyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.